Merhaba arkadaş arkadaşlar. Ben Small Monster, yanımdaki de arkadaşım. Şimdi arkadaşım e, ebesini tanıtacak ama bu ebenin hangi filmde hangi halini olduğunu tam olarak hatırlamıyoruz biz de. Tanıtalım.
Evet arkadaşlar, e, arkadaşım kendi hepsini tanıtmıştı. Ben de kendi evimi tanıtmak istiyorum. Aslında bu evinin hangi halde olduğunu pek bilmiyoruz. E, en baş saçından başlayalım siz de isterseniz. E, bakın saçına. E, saçın şurasını göstermeyelim. Saçının e, bu bize göre sağ tarafında böyle beyaz şu şekilde beline kadar uzanıyor. Bakın. Üstten de göstereyim. Sonra bu tarafına bakıyoruz. Bu tarafında en öndeki tarafta pembe, orta kısım mavi, şu köşede de küçücük bir mor. Mora boyanmış bölümler var. Elini saçı böyle birazcık uzaklaştıralım arkadaşım. Şöyle saçını gösterelim. Şimdi sıra yüzüne geldi. Ee, ilk önce kulaklarını tanıtalım. Kulaklarında e, aslında herhangi bir farklılık yok. Bizim kulaklarımıza benziyor neredeyse aynısı. Sadece biraz daha dik. Bak. Şimdi gözlerine gelelim. Saçlarını geri çekelim. Bakın Abby'nin gözlerine bakıyoruz. Abby'nin göz rengi e, aslında böyle morun biraz daha açığı. Hani diğerlerinin göz farları gibi. Kendi göz farının biraz daha koyusu yani. Kaşlarına bakın. Kapalı mor. Böyle mor gibi bir renk daha doğrusu. Her yeri simli bakın. Her yerine baktığımızda simli. Sonra göz farlarına bakmıştık en son. Pembe, açık pembe. Burnu daha geniş yapıda. Diğerlerine göre. Dudağına baktığımızda kalın, yukarı doğru vampir dişleri ve açık pembe renginde çok hoş bir dudak.
Sonra elbisesine gelelim. Şimdi elbisesine ilk önce arkadan bakalım. Bakın elbisesi siyah, beyaz, böyle pembe morluklu bir elbise. Ee, tabanı siyah. Üstünde şu şekilde pembe leke gibi şeyler var. Sonra o pembe lekelerin üstünde de şöyle hani gemi gemilerin kaptanının çektiği direksiyon vardır ya. O desenden var siyah renkte. Sonra bu beyazlara bakıyoruz. Bunlar da siyahların üstünde ışıltılar, böyle parlaklık. Bu şekilde elbisesine bakalım. Yukarı doğru çekelim. Şimdi hepimizin elbisesine önden bakalım. Kollarına baktığımızda böyle görünür bir şekilde. Bu şekilde siyah tülden yapılmış. Aynı desenler. Sadece en alt kısmı arkadan da gözüküyor. En alt kısmı çok açık bir mavi renk. Turkuaza yakın. Kemerine bakalım. Kemeri ters dönmüş. Kemeri ise böyle e, buz aslında ama mor renginde. Kapalı mor.
Buradan mavi gibi gözüküyor ama aslında mor.
Evet, oradan bayağı kötü gözüküyor. Sonra e, eşyaları sonra göstereceğiz onu. Şu an yanımızda yok. Bileziğine bakalım. Bileziğine bakın. E, bileziği de gene buz şeklinde. Bakın şöyle, evet, buz erimiş gibi sanki.
Erimiş gibi bu sanki.
Oradan pek görünmüyor olabilir. Çünkü gerçekle hani sanal dünya gibi. Şöyle arkasına göstereyim. Zaten. Sonra e, kolları logona gibi falan bir şey yok. Sonra ayakkabılarına gelelim. Ayakkabıları mor bir bot. Böyle kemerinin renginde. Kemerinin azıcık daha açığı. Bakın. Üstünde sanki şekiller varmış gibi. Kameradan gözükmüyor pek fazla.
Kristaller varmış gibi.
Evet, bakın topuğuna da bakın kristallerden. Görünmüyor galiba oradan.
Tamam.
Sonra botlarının yukarılarına bakalım. Bakın botlarının yukarıları böyle hani montların içi olur ya, onun gibi. Şu şekilde şuradan giyiliyor. Ayakkabısını çıkaralım, gösterelim size. Bu botu. Şimdi Abby, Abby Von Blank'i daha ince ayrıntılarıyla ve pozlar vererek anlatmak istiyoruz izninizle.
Ay, kemerimi takmaya çalışıyorum. Yardım eder misiniz kızlar? Öyle.
Ah Drakula'cığım, tarağını ödünç aldım ama çok dolmuştu saçlarım.
<laughs> Ah, toplantıya geç kalıyorum.
La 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 la, ben de şarkı söyle. Ay botum çok kötü kokuyormuş.
<laughs> Ha, ah, ayakkabılarımı kaybettim. Olamaz. Nerede bunlar ya?
Arkandaki şeyi görebiliyor musun? Ay pardon. Ayakkabılarımı buldum, yaşasın. Neredesiniz siz bakalım yaramazlar. <laughs>
<laughs> Başka bir Small Monster videosunda görüşmek dileğiyle.
Aynen ha, hem ben botumu giyeceğim. Elbisemi de ödeşeceğim. Bakmayın ha la.